Geldiniz. Hala Fall Guys oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi. Sak bilmiyorum ama. Şimdi arkadaşlar. Benim bilgisayardaki hesabım. PlayStation'da geliştirmedim yani. Ludos oynuyor. Şimdi arkadaşlar. Dın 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 dın. Dın dın dın. Problem mi? Lan, ıh. Ben hiç oynamamışım ha. Bugün hiç oynamadığım şeyleri gireceğim. Ya şaka gibi. Neyse arkadaşlar biz buna girek. Şimdi arkadaşlar şöyle. Sizce kazanabilecek miyiz arkadaşlar Fall Guys'taki maçları? Eğer ab- abone olup like atarsanız belki şey şey arkadaşlar ee, onu da yapamam ki. Arkadaşlar eğer kaybedersem oyun değişiği yapacaktım. Arkadaşlar Minecraft'ta istediklerimi yaptım var ya arkadaşlar. Eğer onunla daha fazla hardcore eğer arkadaşlar daha fazla hardcore serisi istiyorsanız yaparım. Minecraft arkadaşlar. Ama şu anda pek Minecraft atmayacağım. Şu an Fall Guys atıyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar. Bir, iki bilmem ne. Bilmem ne.
Otiyut. Yani otiyut yani çıkış demek arkadaşlar. Şu anda okuyut yazıyor yani çıkış demek. Aha. Takım arkadaşlar bakın arkadaşlar. Şu üstünde hani bakın kucağına alacak. Ya benim takım arkadaşım değil. Eliminated değil daha. Kazanırlarsa bunu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar karakterim nasıl şaka yaptım. Hoş. Benimki alkım, altıncı olmuş ya, bakar mısın? sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Nasıl eliminated ya? Neyse çıkayım bari. Neyse. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şimdi. Şimdi oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Kişiler şey oluyor. Hadi otuz iki ya. Vallahi daha fazla kişi gelmezse direkt çıkacağım. Aha. Şimdi arkadaşlar. Aha çok güzel harita. Arkadaşlar harita çok güzel. Böyle bu harita diyemeyeceğim kadar güzel. Vaça. Huhu. Nasıl ama? Uhu. Hayır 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 hayır. Çok hızlı çok hızlı. Aa, aşağıya gittik. Üçüncü, dördüncü olmamalısın. Hayır. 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 Uhu. on bir points be. Yes. Bu arkadaşlar bu arada hiç yardım almadım. Direkt kendim kazandım. Dın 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 dın. Next up is. Sıfır takım arkadaşı yok.
He, bunu biliyorum. Stumble Guys'ta da vardı bu. Şimdi arkadaşlar şöyle yayından şimdi arkadaşlar şöyle. Aha. Ara ara ara. Aranla şöyle arasından. Hayır. Çok kolaymış ya. Aha. Hadi. Arkadaşlar kazanacağız. Gittikçe zorlaşıyor. Geçtik. Ben Fall Guys iyi oynuyormuşum ya. Niye atmadım ki hiç? Niye hiç video attım bilmiyorum. Of ya, burada ben çok kötüyüm. Arkadaşlar ben burada hiç iyi oynayamıyorum. Nasıl olduğunu tam bilmiyorum çünkü. Sun fruit diyor. Yani meyve demek arkadaşlar. Fruit. Şimdi arkadaşlar. Bas bas. Oğlum yardım et. Ne olur ne olur. Birinciyim. Aa.
Tamam ya, oynayabiliyoruz ya. Tamam arkadaşlar, ben hiç oynayamıyorum sanıyordum. Oyunu bir de birinci bitirecek. Tamam, birinciyim. Şu an en iyi oynayanlardan benim. Ne oluyor yani? O, onlar kazanırsa ben de kazanmış olacağım. Ne? İşte, işte biraz, biraz öksürüyorum da kötüyüm. Arkadaşlar. Bu harita, bu harita ne? Anlamadım. Şu bebeğe mi atlayacağız? Atlayacağız mı? Şimdi toplar. Toptan kaçacağız galiba. Şimdi anladım arkadaşlar. Ah, hayır hayır hayır, düşmeyeceğim. Şu toplar patlıyor. Hmm. Ve bu, ve bu şeyler düşüyor. Aa. Hatta mantığını anlayınca kolaylaşıyor. Ya hayır. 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 Her şey gidiyor ya. Ay. Lan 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 lan. Harita kolay da. İnşallah kazanır mı? O Minecraft mı bu ya? Ne olur kazan ya. Hayır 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 hayır. Çık çık. Evet. Şu an şu Yes. Kupa kazandık arkadaşlar. Ve Play, PlayStation dört oyunu falan. Ay konuşamadım. PlayStation dört oyunu arkadaşlar. O yüzden işler böyle yani. Yani ben PlayStation dörtte oynamıyorum. beşten oynuyorum. Valorant atacaktım ama kötü şeyler söylüyorlar arkadaşlar. Çok kötü şeyler söylüyorlar ve bu arkadaşlar şey, yani YouTube beni, <clears throat> yani anlayacağınız şey, YouTube beni engelleyebilir arkadaşlar. Yani Valorant'a öyle girersem. O yüzden Valorant atamıyorum arkadaşlar. Yani Valorant videosu atamıyorum. Ama belki herkesin sesini kapatırsam orada atarım. Şimdi arkadaşlar. Şöyle. Hayır. Oraya az önceki o taktikle geçiyoruz arkadaşlar. Oho. Oo. Burada düşme. Aa. Checkpoint varmış. Checkpoint almışım. Daha bakın belli değil. İkinciyim. İkinciyim. Hop. Hop. Şimdi arkadaşlar. Burada, burada bunlara sakın sakın ama zıplarken bir şey arıyor. Şu kurbağalar var ya. Ne yapacağız? Şimdi he.
Hayır, uç uç uç. Hayır. Of. Aha. Aha. Hayır. Hayır, sekizinci hayır. Kesin kazandık. Aa. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonunda sonuna gelelim. Gö- görüşürüz ve bay bay.